Evet arkadaşlar, sorularla devam ediyoruz. Meslek seçiminde dikkat etmemiz gereken önemli hususlar bulunmaktadır. Bu hususlara dikkat etmediğimiz takdirde gelecekte mutsuz olur ve mesleki doyuma ulaşmamış oluruz. Evet, rengimizi de bir seçelim. Yapalım. Buna göre meslek seçiminde dikkat edilmesi gereken en önemli husus aşağıdakilerden hangisidir diyor. Meslek seçiminde dikkat etmemiz gereken hususlar vardı arkadaşlar. Bunları işledik sizinle. Bu husus, dikkat etmediğimiz takdirde bu hususlara mutsuz oluruz. Şimdi biz neye dikkat etmemiz gerekiyor peki bu süreçte? Ailenin beklentisine göre meslek tercihini yapması. Bu doğru bir davranış olur mu arkadaşlar? Hayır. Çünkü o mesleği aileniz yapmayacak, siz yapacaksınız. Size uygun olmayan bir mesleği yaptığınızda ne olacak? Mutsuz olacaksınız. Maddi getirisi yüksek mesleklerin seçilmesi. Maddi, yani şimdi ben bunu yaparsam ne olacak arkadaşlar? Evet, maddiyatı var ama bana hitap etmeyen bir meslek ve ben orada mutsuzum. O işte verimli olur mu? Olmaz. İlgi ve yeteneğine göre meslek seçilmesi, evet, doğru cevabımız bu olacak arkadaşlar. Bekleyelim ama sürekli yükselen kariyeri olan meslek seçilmesi. Arkadaşlar şimdi ben ne kadar para alırsam alayım, mutsuzsam o işte, o işi yapmaktan hoşlanmıyorsam bu bana para getirmenin dışında başka bir şey getirmeyecek. Burada neye vurgu yapmış? Mutsuz olur diyor. Bak, mutsuzluktan bahsediyor. Para almaktan falan değil. Mesleki doyuma ulaşmadığından bahsediyor. O halde benim ilgi ve yeteneğime göre bir meslek seçmeliyim. Ben ilgime ve yeteneğime göre bir meslek seçersem zaten nedir? Mutlu olurum. Gelişen teknoloji ve değişen ihtiyaçlarımızı karşılayacak yeni meslekler ortaya çıkmaktadır. Bunların yanında insanların daha sağlıklı bir yaşam sürebilmesini sağlayacak beslenme şekilleri konusunda çalışma yapan mesleklerinde gelecekte var olmaya devam edeceği beklenmektedir. Burada neyden bahsetmiş? Teknoloji, değişen ihtiyaçtan bahsetmiş ve yeni meslekler ortaya çıkmış. Şimdi, sağlıklı bir yaşam diyor arkadaşlar, beslenme şekilleri diyor. Bu konuda çalışma yapan mesleklerin var olmayı devam ettiği bekleniyor. Peki insanların daha sağlıklı yaşam sürebilmesi için mesleklerinden hangisi ya da hangileri gelecekte var olmaya devam edecektir diyor. Beslenme uzmanı devam eder, gıda mühendisi devam eder, diyetisyen ne olur? Devam eder. O halde ne yapıyoruz? Hepsini alıyoruz.
Yetenek ve ilgilerine uygun meslek seçen bireylerin işlerini severek yaptıkları, mesleki başarıları arttırdığı ve daha mutlu bir yaşam sürdüğü görülmektedir. Yani insan sevdiği bir mesleği, yeteneği ve ilgisine uygunsa ne olmuş? Daha mutlu bir yaşam sürüyormuş. Bu durum meslek seçiminde aşağıdakilerden hangisinin önemli ortaya koyar? Ailenin belirlediği mesleği seçmeyi, hayır. Kişinin kendisi ve meslekleri iyi tanımasının, çok para kazandıran mesleği tercih edilmesinin, ilgi ve yeteneğinin göz ardı edilmesinin. Arkadaşlar kişi kendisini tanımış, mesleği de iyi biliyor ve burada ne olmuş? Başarı ve mutluluk artmış oluyor. Sağlık alanında çalışan sorunların çözümü, gereksinimlerin karşılanması için gerekli tanı, tedavi, araştırma amacıyla kullanılan aygıt ve biyomalzemelerin geliştirilmesi, verimli kullanılmasını hedefleyen bir meslektir. Analiz ve tasarım yapabilen, yaratıcı düşünen, matematiksel zekası yok, yüksek olan kişiler bu mesleği tercih etmelidir. Tıp mühendisliği, beslenme uzmanı, yazılım mühendisi, yapay zeka uzmanlığı. Arkadaşlar burada bakın neyden bahsediyor? Tanıdan bahsediyor, tedaviden bahsediyor, araştırma işte ne yapmış, yaratıcı düşünmüş, biyomalzemelerini geliştirmiş. Burada vurguladığı meslek hangisi olabilir? Tıp mühendisliği diyoruz arkadaşlar. yedinci sınıf öğrencisi Celal uygun meslek seçiminde dikkat edilmesi gerekenleri araştırmış ve şu sonuçlara ulaşmıştır. İlgi alanları mutlaka belirlenmelidir. Mesleğinin gerektirdiği özellikler tespit edilmelidir. Meslek tercihine göre alınması gereken eğitim araştırılmalıdır. Celal ulaştığı bilgilerden hangisi ya da hangilerini dikkate almalıdır arkadaşlar? Tabii ki ne diyeceğiz arkadaşlar? Hepsini dikkate almamız gerekiyor. İlgi, benim ilgi alanım neyse o mesleği belirlemem gerekiyor. Mesleğin gerektirdiği özellikleri bilmem gerekiyor ve meslek tercihine göre alınması, ben evet o mesleği istiyorum ama bu eğitimi araştırmalıyım, hangi sınava girmeliyim, ne yapmalıyım, kaç puan almalıyım. O halde ne yapıyoruz? D şıkkıdır diyoruz arkadaşlar. Herhangi bir canlı organizmadan faydalanılmaksızın tamamen doğal olmayan araçlar ile oluşturulan İnsan gibi hareketler yapabilen makineleri geliştirme teknolojisine ilgi duyuyorum. Karmaşık problemlerle uğraşmaktan, robotik kodlama yapmaktan zevk alıyorum. O halde diyor, Emre'nin tercih etmek istediği meslek hangisi olabilir? Yapay zeka. Çünkü ne diyor? İnsan gibi hareketler yapabilen makineler geliştiriyormuş. O halde yapay zeka mühendisliği uzmanlığı uygun buna. Şunlara da bakalım arkadaşlar. Biraz büyüteyim. Ne diyor? Doğru ya da yanlış olarak yapacağız. E-ticaret, ticari işlemlerin elektronik ortamda en basit, en hızlı, verimli, güvenli şekilde yapılmasıdır. Doğru mu yanlış mı arkadaşlar? Tabii ki doğru olacak. Genel ağ üzerinden yapılan alışverişlerde ürün değişimi yapılmamaktadır. Hayır, eğer buna müsaade eden e, kurum varsa e, değişim yapılıyor arkadaşlar. O halde yanlış. Günümüzde e-ticaret sadece akıllı telefonlar üzerinden yapılmaktadır. Hayır, telefon değil bilgisayardan e, de yapabiliyoruz ikisinden. O zaman yanlış diyoruz. E-ticarette müşteriler farklı firmaların web siteleri, farklı ürünler arasında hızlıca fiyat arttırması, araştırması yapabilmektedir. Evet, ben farklı firmaların hesaplarına giriyorum, web sitelerine gidiyorum, bakıyorum. O halde ne yapıyorum? Hızlandırıyor mu? Evet. E-ticaret geleneksel alışverişe göre müşterilerinin zaman kaybını azalmak, azaltmaktadır. Evet, ne yapıyorum? Orada bir tıkla e, ürünlerimi kapıma getirtirebiliyorum. O halde zaman kaybım da azalmış olacak. Genel ağ üzerinden yapılan alışverişlerde müşterilerinin ürünü canlı olarak görüp inceleme ve deneme şansı bulunmamaktadır. Canlı olarak görüp inceleme, e, deneme şansı bulunmamaktadır. Şöyle bir durum var. Yanlış bulunmaktadır diyor. Bulunmuyor arkadaşlar. Şimdi ben e, onu ekrandan deneyemeyeceğime göre ürün ancak elime ulaştığında ne yapabilirim? Deneyebilirim. Uymazsa geri gönderiyorum. Tabii firma buna müsaade ediyorsa. Günümüzde de şu anda e, bu salgından dolayı insanların çok fazla ne yapıyor? E-ticareti kullanarak alışverişlerini devam ettiriyor. Hatta bu alışverişler yoğun bir şekilde yapılıyor. E, artış var e, haberlerde o şekilde karşımıza çıkıyor arkadaşlar.
Şöyle sorumuza devam edelim bakalım. Teknolojik gelişmeleri dikkate alan gazeteler kurdukları web siteleri vasıtasıyla farklı kitleye, kitleye ulaşmaktadır. Artık güncel haber başlıklarına ve manşetlere cep telefonu, tablet, bilgisayardan genel ağ aracılığıyla kolayca erişebiliyoruz. Eylül bu sözleriyle teknolojik gelişmelerin aşağıdakilerden hangisine doğrudan bir değişim meydana getirdiğini vurgulamamıştır? Şimdi arkadaşlar bir bakalım. Gazete diyor, web siteleri diyor, güncel haberler başlıklarına, manşetleri, cep telefonu, tablet, bilgisayar, genel ağ aracılığıyla kolayca ulaşabiliyoruz. Burada siyasetten bahsetmiş mi? Hayır arkadaşlar. O zaman cevabımız siyaset. Akıllı iletişim sistemine sahip olan telefonlar ile eşleştirilebilen akıllı saatlerin genel gelen aramaları cevaplama, reddetme, sessize alma, kısa mesajları okuyup cevaplama, e-postaları yönetme, fotoğraf çekme, video, ses kaydı yapma, müzik dinleme, nabız ölçme gibi özellikleri vardır. Buna göre akıllı saatleri kullanarak hangisi amaçlanır? İnsanlarla iletişim kurma, insan sağlığına katkıda bulunma, bilgiye erişim sağlama. Amaçlarından hangisi ya da hangileri gerçekleştirilir diyor. İletişim kuruyoruz, sağlığımıza katkı sağlıyoruz. O halde bilgiye de erişim. Değişik. Kullanıcıların evden çıkmadan hızlı bir şekilde alışveriş yapabilmesine olanak sağlayan teknolojiye nokta nokta denilmektedir. Verilen bilgide bu boşluğa hangisi gelmeli arkadaşlar? E-arşiv, ihracat, güvenli alışveriş. Ne yapıyoruz? Hızlı bir şekilde alışveriş yapmamızı sağlayan neydi? E-ticaret diyoruz. E, ben bunu derse başlamadan önce mesela yaptım. A dört kağıdım bitmişti. Hemen e, girip siparişimi verdim. Gelmesini bekliyorum arkadaşlar. Dediğim gibi özellikle şu son günlerde bu konuda büyük bir artış meydana gelmektedir. Malatya'da iki bahçe kuran tahmin ve erken uyarı sistemiyle çiftçileri cep telefonlarına uyarı mesajı, mesajı gönderiyor. Zirai do, e, don tehlikesinin yanı sıra hava durumuna göre olası hastalık ve zarar veren canlıların meyve ağaçlarına vereceği zarar üç yedi gün önceden tespit ediliyor. Üreticileri kısa mesajla bilgilendirip sistem ele Sistem elde edilecek ürünlerin ne kadar olabileceği konusunda tahminler veriyormuş. Şimdi ben burada arkadaşlar burada neyden bahsetmiş? Bir tarım alanı var. İşte olası don tehlikesine, işte meyve, çeşitli böceklerin zarar vermesine, bunlarla ilgili bilgileri ne yapıyor? Teknoloji sayesinde telefonlarla ne yapıyormuş? Ee, üreticiye gidiyormuş. O halde ben burada hangi teknolojinin e, meydana getirdiği değişikliğe yer vermiş oluyorum? O zaman tarım diyoruz arkadaşlar. Genel ağ üzerinden yapılan alışverişte e-ticaret denir. E-ticaret, ticari işlemlerin elektronik ortamda en basit, en hızlı, verimli, güvenli şekilde yapılmasıdır. Buna göre e-ticaret avantajları arasında hangileri yer alır? Geleneksel alışverişe göre müşterinin, müşterinin zaman kaybı azalır. Evet, alıyoruz o halde arkadaşlar. Zamanımızdan ne oldu? Ben hazırlanıp gidip tavsiye arayacaktım, işte bulacaktım, geri gelecektim. Bu benden zaman alıyor ama bir tık daha yakın bir zaman dilimi. O yüzden ne yapıyoruz? Kullanıyoruz. Kullanıcılara her yerden alışveriş yapabilme imkanı soruyor, sunuyor. Evet, her yerden alışveriş yapabiliyorum. Ee, bir ürün diyelim burada bulamıyorum, ulaşamıyorum. Ee, internete yazdığımda alışveriş yapabiliyorum, ona ulaşabiliyorum. O yüzden nedir? Ee, faydalı. Hızlı bir şekilde firmalar arasında fiyat karşılaştırması yapıyorum. Evet arkadaşlar, başıma geldi. Bakıyorum çeşitli internet siteleri var. Alacağım beğendiğim bir ürün, gerekli olan ürün ama gereksiz bir alışveriş yapmıyoruz tabii ki. Ne yapıyoruz? Kıyaslama yapıyorum. Orada daha uygun olduğu için tabii ki güvenli olması önemli. Çünkü ne? Bazı sorunlar yaşanıyor arkadaşlar. Ee, işte kişiler ürünü alıyor ya sahte ürün geliyor ya da işte e, zedelenmiş bir şekilde bozuk ürün gönderiliyor. O yüzden hani değişim var mı yok mu bunları ne yapıyorduk? Kontrol ediyorduk. O halde cevabımız D şıkkıdır diyoruz. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Diğer dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.